Beline, diline sahip ol. Hacı Bektaş Veli, eline, beline, diline sahip ol. Hacı Bektaş Veli, Nişaburlu bir Türkmen babasıydı. Türklüğün has ve öz evladıydı. Eline sahip ol demek, el demek, il demektir. İlteriş Kağan, il tutmuş han. İl demek, şehir demek değil bugünkü, devlet demektir. Türklerde il eşittir devlet. Eline sahip çık derken devletine ve bağımsızlığına sahip çık diyor Hacı Bektaş. Bunu söylediğinde Anadolu'da Moğol istilası var. Türk birliği dağılmış durumda. Peki bel ne demek? Hiç Çamlıbel'i duymadınız mı? Anlatılır ya. Bel yöre demektir. Yöre kültürü, geleneği ve ananeyi ifade eder. Hani ben az önce anlattım ya, kendi Nevruz geleneklerimizi biz bizim yörede, bizim belde sürdürüyoruz diye. Kültürün aktarımını ve varlığını muhafaza et demektir. Kültürünü başka kültürlerin etkisiyle değiştirme demektir. Dil ise Türk Anadolu'da Farsçanın ve Arapçanın hakim olmaya başladığı dönemde Hacı Bektaş Veli Türkçeyi öne çıkardı. Zaten o dönemde bir Türkçe akımı vardı.